Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte Cooler Master'ın yeni ve kavisli bir monitörünü inceliyoruz. 27 inç ve 240 Hz yarım milisaniye bir monitör. Dikkatimizi çekti çünkü 240 Hz iyidir. Eskiden 144 Hz'in işe yarayıp yaramadığını anlatmaya çalışırken artık 240 hatta 360 Hz'lere doğru uzanan bir monitör pazarı var. Ve bu monitör pazarında oyuncular yıllardır değiştirmedikleri monitörlerini adım adım değiştiriyorlar. Öncelikle Cooler Master markası monitör işine mi girdi diyecek olan bu duruma şaşıran izleyiciler olabilir. Ama bir tane monitör inceledik bile ve incelediğimiz monitör gerçekten çok hızlı bir şekilde çok yüksek miktarlarda sattı. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi pazara giriş esnasında Cooler Master'ın rekabetçi davranmış olması ve monitörün şaşırtıcı derecede kaliteli olmasıydı. Monitörün stand ayağına bakarsanız zaten bunu anlayacaksınız. Hem videoda bunları sizlerle paylaşırken bunun ağır, masif, güzel bir alüminyum ayak olduğunu gösteriyoruz. Hem de kendiniz bazı mağazalarda sergilendiğinde de gördüğünüzde şaşıracaksınız. Çünkü monitörlerin genelde ucuz plastik ayaklı olmasına alışkınız ama bu monitör hiç de öyle ucuz plastik bir ayağa sahip değil. Gayet sağlam alüminyum bir kaide üzerinde yükseliyor. Yükseklik ayarı var. Gayet ergonomik, gayet güzel bir monitör olmuş. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yalnız önceden incelediğimiz modelde alt tarafta bir USB kablosu vardı. ARGB adreslenebilir RGB destekliydi. Bu modelde RGB desteği yok. GM27-CFX modeli bu. Birçok modeli var. Büyük 34 inçlik model var. Flat, düz olan model var. Bunun gibi kavisli olan modeller var. Her birinin artısı eksisi ayrı. Ama genel olarak Cooler Master'ın piyasaya çıkar çıkmaz bu Cooler Master logosu şeklinde bu kaide alt ayak ile bir fark oluşturduğunu söyleyebilirim. Ve bunun satışa yansıması da kullanıcıların aslında bu stand kaidesinin sağlanmana önem verdiğini gösteriyor. Bunun sebebi masanın üzerine monitörün çok fazla sallanmasını istemiyoruz. Masalarımız zaten sallanıyor. Bir de monitörümüz sallandığı zaman durum sinir bozucu olabiliyor. Bu kaide kaya gibi bir kaide. Bunun üzerinde arka tarafta kablo toplayıcımız var. Basit bir kablo toplayıcı ama var. Özellikle güç kablosu adaptör ile dışarıdan olduğu için bunu takmak önemli. Adaptörümüzü burada dışarıda tutmuş olmaları monitörün inceliği ve şıklığı açısından güzel. Flat modelin kasası tabii daha ince duruyordu. Kavisli modelin düz modele göre bir eksisi var. Kasası ne yaparsanız yapın daha kalın duruyor. İnce bile yapsanız o kavis bombe sebebiyle arka tarafta bir kalınlık hissiyatı var. Bu noktada arka kısımda bir tane de VESA standardında bağlantı var. Kaideyi değiştirmek, yani çoklu monitör kurulumunda bir tane monitör koluna tutturmak mümkün. Ama bu kadar güzel bir kaideyle bu ziyan olacaktır diyebilirim. Arka kısımda bağlantı portları var. Bağlantı portlarımız DisplayPort 1.2, HDMI 2.0 2 tane.
Hoparlör için özellikle 2 adet 2 wattlık hoparlör var. Ancak baştan söyleyeyim, en büyük eksilerinden bir tanesi hoparlörler. Hoparlörler öylesine ses versin diye var. Yüksek kaliteli bir ses beklemeyin. Güzel bir oyuncu kulaklığı ya da 2.1 ses sistemi kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten bu monitör sıra dışı bir şey yapıyor. Standı çok kaliteli tutuyor. Hoparlörleri de çok kaliteli olsaydı yan şeylere çok fazla önem vermişler derdim. Ama stand burada yan şey değil, monitörü sağlam tutan bir şey. 240 Hz 0,5 milisaniye ve VA panel en çok merak edilen nokta ve kavis oranını da söyleyeyim 1500 R. R değeri radius yani çap 1500 1,5 metrede bunlar dizildiği zaman bir çapta daire oluşturabildiği anlamına geliyor. Bu monitörleri yan yana koyarak bir tane daire oluşturabilirsiniz teoride ve ortada 1,5 metrelik bir çizgi de çekebilirsiniz. Şimdi bu kavis güzel. Neye yarıyor? Oturduğunuz zaman gözünüz ekranı daha iyi takip ediyor. 27 inç monitörde 1500 R kavis ile şöyle karşıdan otururken monitörün çok içine girmeden gayet güzel bir şekilde oyuna hakim olabiliyorsunuz ve hızlı reaksiyon göstermek için kavisli monitörler aslında güzel. E-spor monitörlerinde genelde 24 inç tercih ediliyor. 27 inç daha büyük. Günümüzde çok e-spor odaklı olanlar 24 inç'i illaki tercih ederken genel rekabetçi oyun oynayanlar 27 inç'i de seçebiliyorlar. Şahsen 27 inç benim gözlerim için daha iyi. Artık 22-24 inçlere çok fazla dönmek pek istemiyorum. Hatta 32 inç monitörlere yöneldiğim bile söylenebilir. Fakat 1080p zaten 27 inç için bu işin limiti. Çok dikkatli ve çok yakından baktığınız zaman piksel çizgilerini görebileceğiniz bir çözünürlük gerdirme seviyesine gelmiş oluyoruz. 32 inçte iyice bu iş artık kenarda piksellerin rahatsız edici görünmesi seviyesine gelmiş oluyor. Ancak panel çok iyi. Panel VA, canlı renklere yüksek kontrasta sahip 400 nite yaklaşan bir parlaklık var. Özellikle Display HDR 400'e yakın bir burada parlaklık seviyesi olduğunu da söyleyebiliriz. DCI-P3 renk gamutunun teorik olarak %98'ini karşılıyor. Bu noktada Adaptive Sync yani AMD FreeSync teknolojisini destekliyor ve Nvidia ekran kartlarıyla da senkronizasyonu açabiliyoruz. Bu noktada herhangi bir uyumsuzluk görmüyoruz zaten ama özellikle G-Sync sertifikalı monitörlerin ayrı olduğunu da hatırlatalım. Bu noktada G-Sync, FreeSync arasında maliyet farkı olduğu için genellikle artık çoğu monitörün Adaptive Sync, FreeSync tercih ettiğini de görüyoruz. G-Sync'in böyle Ultimate modelleri çok nadir oldu ve fiyatları gerçekten çok farklı oluyor. Düşük mavi ışık teknolojisi destekleniyor. 130 mm yükseklik ayarından zaten bahsettik. Tam değeri de vereyim. 13 santim yükseklik ayarlayabiliyoruz. Farklı oturma pozisyonlarında güzel ayarlanabiliyor. 15 derece sağa sola da ayarlanabildiği gibi öne arkaya da hafifçe eğebiliyoruz. Klasik 5-25 derece civarında bir ayarımız söz konusu. Arka tarafta bir tane Kensington kilidi var. Şu alt kısımda Cooler Master logosunu, alt özellikle buradaki çerçeveyi görüyoruz. Yan taraflar çerçevesiz, dışarıdan kapsayan bir şekilde tasarlanmış ve yakından baktığım zaman parlak, çok güzel, çok ilgi çekici bir görüntüsü olduğunu da monitörün söyleyebilirim. Bu özellikle yüzeyin görüntüsü yandan baktığım zaman bu parlaklığını görebileceğiniz şekilde.
Bu da hissiyat olarak bazı kullanıcılar için önemli, deneyimin parçası olarak bahsetmek istedim. Peki bu renkleri gerçekte verebiliyor mu? Input lag giriş gecikmesi seviyesi ne alemde? Yani oyun oynarken rekabetçi oyuna uygun mu? Bunları da test ettik. Bu testlerin sonuçlarını da sizlerle paylaşayım. Giriş gecikmesi testlerinde elimizdeki input lag ölçeğiyle 16,5 milisaniye, 19 milisaniye ve 20.7 milisaniye ölçümlerini yaptık. Renk ölçümlerinde ise gamut coverage'da %99.9 sRGB, gamut volümde %146.5 sRGB, %90.9 Adobe RGB coverage olarak ve yine volüm olarak, hacim olarak %100.9 Adobe RGB elde ettik. DCI P3 renk gamutunda da coverage olarak 92.5 ve volüm olarak 103.7 elde ettik DCI P3'te. Bu ne demek? Bu renkleri gerçekten çok iyi, fazlasıyla iyi bir panel demek. Bir VA panel. Bu VA panelde yüksek bir karşıtlık, kontrast, hem de yüksek parlaklık, hem de bütün bunların üzerine çok canlı ve geniş bir renk gamı olması şu anlama geliyor. Ben eski gri renklerden bıktım. Hem 240 Hz olsun, hem de renkler çok canlı olsun, hem de kontrast yüksek olsun ki çizgiler arasında farkı ayırt edebileyim diyenler için mükemmel. Ama 27 inçte 1080p arkadaşlar bu görüntünün limiti. Hatta bazı kullanıcıların yapacağı negatif yorumu da baştan söyleyeyim. 24 inç üzerinde 1080p'yi kullanmayı tercih etmeyen, çok yüksek piksel derinliği, piksel yoğunluğu isteyen kullanıcılar var. Onlar 27 inç 1080p'yi tercih etmiyor. Bunu da baştan söyleyelim. Keza 32 inç 1080p'yi ben de eleştiriyorum ama 27 inçin özellikle göze göre, kullanıcıya göre bazı kullanıcılar için uygun olduğunu söylüyorum. Bence 1080p'nin limiti 27 inçe kadar uzanıyor. Ama çok dibinde oturursanız değil, normal bir oturma mesafesinde oluyor. Benim gözlerimle oluyor diyebilirim. Bu noktada 27 inç tabii ki 24 inçe göre genel gündelik kullanımda da daha iyi oluyor. Oyunlar bir yana, masa üstünde bir şeyler izlerken, bir video izlerken, Netflix ya da Amazon Prime izlerken de böyle bir monitör daha iyi oluyor. Eski 22 inç hissiyatından ben kurtulmak istediğim için günümüzde 24 değil genelde 27'yi yeğliyorum, 32'yi yeğliyorum. Başta da söylediğim gibi tekrar ediyorum. 1080p peki iyi midir? 1080p'nin ötesinde 1440p. Evet, 1440p daha geleceğe yönelik bir yatırım bence. Ama 1440p'de yüksek hertz monitörlerin fiyatları gerçekten uçuyor. Kaldı ki herkesin 1080p üstü oyunculuk için uygun bir sistemi yok arkadaşlar. Bunu da biliyoruz. O yüzden 1080p oyunculuk, Full HD oyunculuk yapacağım ben. Orta seviye 3060 civarı bir ekran kartım var. Benim bütçeme genelde bu uygun diyenler için zaten 1080p hali hazırda ve önümüzdeki yıllarda devam edecek nokta. Oyunculuk için hesaplı, yüksek hertz, yüksek FPS'yi elde etmenin daha kolay olduğu bir nokta. 240 Hz panelde 240 FPS'yi ne yazık ki her oyunda halen elde edemiyoruz. Bazı oyunların motorları desteklemiyor. Bazen ekran kartımızın sürücüleri bunu desteklemiyor. İşte bu yüzden limitler var. Peki fark ediyor mu? Yani 60 FPS aldığım bir oyunda 60 Hz'lik bir panel yerine 120, 144 ya da 240 Hz'lik bir panel kullanırsam fark oluyor mu diyenler için işin teknik kısmını da anlatayım. Evet arkadaşlar, oluyor. Elimizin altındaki farenin hissiyatında o hız gerçekten fark ediyor. Bu farkın olmasının temel sebebi bu monitörlerin iç elektronik gecikmelerinin ötesinde ekrandaki görüntünün hızlı bir şekilde tazelenmesi, bizim gözümüzün, el-göz koordinasyonumuzun ve elimizin altında imlecin farenin hareketlerinin ekrana çizilmesinin de hız ve gecikme olarak birbirinden farklı olması. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki diyeceksiniz bu seviyede, bu fiyat seviyesinde bir ton rakip var. Bu rakiplere göre artı ve eksileri değerlendirir misin? Öncelikle VA panel seviyorsanız Quantum Dot ile renkleri zenginleştirilmiş bir panelden bahsediyoruz. Genel karakter olarak elde ettiğimiz monitör aslında Samsung monitörlerin özellikle VA ve Quantum Dot olanlarıyla çok benzer. Hatta fazlasıyla canlı ve zengin renkleriyle bir zamanlar o serileri ünlü yapan bir panel var karşımızda. Aynı o kalitede ama daha parlak, daha canlı çünkü 2022 için güncel bir model gördüm. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Karşımdaki görüntü çok yakından o kadar net değil çünkü 1080p 27 inçten bahsediyoruz. Normal oturma mesafesi ve uzağında netleşiyor. Yine buna dikkat çekmek istiyorum. 1500R kavis, güzel bir kavis oranı. 240 Hz gerçekten yüksek bir tazeleme hızı ve tepki süresi, griden griye geçiş süresi çok iyi. Ancak VA panellerde piksellerde gri beyaz geçişler arasında VA smearing dediğimiz lekelenmeler oluyor mu? Evet, bu tür panellerde ne yaparsanız yapın pikseller geçiş yaparken burada geçiş efektleri, artefaktları görebiliyorsunuz. Bilmeniz gereken bir diğer nokta. Kavis'in genel kullanıcı deneyiminin renk canlılığının yanı sıra parlaklık değerleri de çok çok güzel. Monitör gözünüzü gönlünüzü ferahlatacak bir monitör. Low Blue Light gibi ayarların olması, menüde bunları ayarlayabilmemiz gayet güzel. Bağlantılar noktasında çok büyük bir artısı yok çünkü iki HDMI, bir DisplayPort, bir tane USB işte bağlantısı farklı modellerde var. Mesela GM34'te 34 inçe çıkıyorsunuz. Tip C bağlantısı da elde ediyorsunuz ama GM27'de ne elde ediyorsunuz? Tekrar hatırlatayım. Burada DisplayPort bir tane, HDMI iki tane. Yani bu. Bunun dışında bir işte tip C ile laptopumu da takayım, masaüstü bilgisayarımın yanı sıra her şeyimi birden bağlayayım yok. Takacağınız şey bir bilgisayar, iki tane de konsol olabilir. Bunun haricinde çok fazla şey eklemek mümkün değil. Mesela USB dock da yok. Ama bunları çıkartırken fiyatta daha iyi bir rekabet etme imkanı olmuş. Bir de standdan kısmamışlar. Pek çok monitörü incelerken standdan kısılmış, görüntü kalitesi etkilenmemiş diyoruz. Bunda hem görüntü kalitesi etkilenmemiş hem standdan kısılmamış. USB dock gibi ekstra özellikler çıkartılmış. Hoparlörler pek abartılı değil. Bir de dediğim gibi artı eksi noktasında VA panel ve Quantum Dot'un bütün artılarına fazlasıyla sahip. Aynı şekilde bu panelin karakteristik eksilerine de sahip. Ve 27 inçe çıkardıkları için dediğim gibi piksel yoğunluğu düşmüş oluyor.
Bunları bilip bunları seviyorum, bunları istiyorum derseniz çok iyi. Özellikle de farklılık yaratan değişik bir şeyler ve piyasaya giriş rekabeti de sizin avantajınıza. Ama yok ben bunları istemiyorum, işte IPS istiyorum, TN istiyorum, şu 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 özellikler olmalı diye çok özel ihtiyaçlarınız varsa pek çok farklı monitör incelememiz var. Diğer modellere bakmaktan çekinmeyin. Cooler Master bence iyi bir iş çıkartmış, iyi bir iş çıkartmaya da devam ediyor. İlk modellerini beğenmiştim. İkinci modellerde de yine güzel iş çıkartmaya devam ettiklerini görebiliyorum. Yurt dışı fiyatları ve genel yorumları da bu arada değerlendirdim. Hani monitörler iyi karşılanmış mı, beğenilmiş mi, kullanıcıların bir şikayeti var mı diye baktığım zaman özellikle sunulan fiyat, özellikler, piyasada rakiplere göre konumlandırmalar beğenilmiş durumda arkadaşlar. Cooler Master şu an monitör pazarında iyi bir başlangıç yaptı ve güzel şekilde devam ediyor. Monitör pazarı çok rekabetçi bir pazar. Gerçekten çok fazla marka ve çok fazla ürün var. Kullanıcıların zevkleri, gözleri ve istedikleri şeyler değiştiği için bu kadar çok ürün var. İşte bunlardan bazıları da Cooler Master tarafından uygun ürünleriyle karşılanabiliyor. Bu gördüğüm kavisli monitörü beğendim. İlk incelediğim monitöre göre keşke şu stand ayağında bir de ARGB olsaymış dedim ama bunun dışında çok büyük bir eksi hikaye karşıma çıkmadı. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Videonun altında sorularınız varsa lütfen paylaşmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda yorumlarınızı paylaşın. Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da, bütün platformlarda abone olmadıysanız Technopat'a abone olabilirsiniz. Çünkü bazen soru soruyorsunuz, ekstradan video çekmek gerekiyor. Kısa videolar, ek paylaşımlar şeklinde de oralarda paylaşabiliyoruz. Diğer kullanıcılarla konuşmak istediğiniz konular varsa, alternatif sorularınız varsa hem sitede biz sistem tavsiyeleri ve parça tavsiyeleri yayınlıyoruz, hem de Technopat Sosyal'de kullanıcılar kendi kullandıkları ürünlerle ilgili kendi deneyimlerini de paylaşıyorlar. Siz de üye olup istediğiniz gibi artısıyla eksiyle paylaşabilirsiniz. Bütün yorumlarınız için sizleri de sitemize bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.